Sahil bandımızdaki 323 ahır yıkılarak daha çevreci, daha temiz bir gölün oluşması için bugüne kadar mücadele ettik. Sadece son 2 ay içerisinde 30 adet ahır ve 30 adet de metruk bina yıkımı gerçekleştirildi.
Burada %80'i aşan özellikle Eminpaşa mahallemizde ahır yıkımını gerçekleştirdik. Devam etmekteyiz. Bu vesileyle de daha şimdiden çok kısa bir süre olmasına rağmen gölün suyunun rengi dahi değişti. Özellikle bize miras olarak kalan ve çocuklarımıza bırakacağımız Van Gölü'nü temiz tutma anlamda çalışmanın önemli bir aşamasıydı.